Projenin ayaklarından bir tanesi hem kaymakamlığımız, emniyet müdürlüğümüz, daha sonra da bizlere iştirak ederek bu projenin yürümesinde başlıca onlara ben huzurunuzda teşekkür ediyorum. 30 dolap olarak çıkmıştık. Bu geçtiğimiz günlerde Muradiye fırınına, eski Cuma Pazarı diye bilindiğimiz yerde Muradiye fırına da bir dolap temin ettik, oraya koyduk. Şu anda 31 fırında ekmek askıda devam ediyor. Tabii ki bunu Lokantacılar Odası Başkanımız Sayın Hidayet Şahinoğlu'nun da kontrolünde haftada bir denetliyor buraları. Vatandaşların tabii ki duyarlı olduğunu görüyorum. Yani her geçen gün biraz daha üzerine koyarak her vatandaş dolaba ekmek koyuyor. İhtiyaç sahipleri de gelip oradan günün belirli saatlerinde kaç tane alıyorsa işte bir tane, iki tane, üç tane, kaç tane alabiliyorsa alıyor. Tabii ki bunun içerisinde şu ana kadar biz art niyetli insanlar görmedik. Hep duyarlı vatandaşlarımızı gördük. Koyan arkadaşımız da alan arkadaşımız da duyarlı. Koyan da tanımıyor, alan da tanımıyoruz. Yani bu hani derler ya Allah'la sen aranda olan bir şey. Çok şükür bunu da hayata geçiriyoruz. Bunu geçirirken de inşallah önümüzdeki günlerde bu biraz daha İskenderun geneline bunu yayacağız. 40, 50, 60'a doğru dolaplarımız yükselecek. Tabii ki burada en büyük vazife İskenderun'da yaşayan hayırsever vatandaşlarımıza düşüyor. O gidip fırından alışveriş ettiği zaman oraya da işte bir ekmek, iki ekmek her neyse koyarak alan da az önce söylediğim gibi veren de birbirini tanımıyor. Bu